Selamlar herkese. Bugün 7 temel kalite aracının ya da istatistik proses kontrol yöntemlerinin bir başka aracından bahsedeceğim. Akış diyagramı veya akış diyagramı ya da işte iş akış diyagramı. Bunu özellikle üretim sektöründe çalışıyorsanız mutlaka her parçanın bir akış diyagramı olması gerektiğini biliyor olmanız lazım. Aynı zamanda hani şöyle bir geriye dönük de anlatalım. Hani PPAP dosyalarından bir tanesi de en önemlisi de akış diyagramıdır. Şimdi peki akış diyagramını ne için kullanıyoruz? Biz hani diğer PPAP dosyası vesaire onlara gitmeyelim. Yani neden kullanıyoruz akış diyagramını? Diyelim ki bir problemimiz var, kompleks bir sorunumuz var. Bir kalite problemi olsun. Bir derin saç bir parçada derin bir çekme yapıyoruz. İşte birkaç makine var, efendim işte saç düzleştirme operasyonu var vesaire, kaynak var, o var, bu var, neyse. Şimdi prosesi anlamamız için proses nasıl ilerliyor, nasıl gidiyor, bu kompleks, hani bir sürü kaynak operasyonu var vesaire, bunu anlamamız için işte akış diyagramı var. Akış diyagramı prosesi sizin daha iyi anlamanıza ve aynı zamanda şu çok güzel bir ifade, o yüzden kullandım. İyileştirme fırsatlarını daha rahat görmenizi sağlar. İşte ilk başta efendim giriş kaliten malzeme gelir. Efendim sonra işte ne bileyim dilimleme olur, sonra işte boy kesme, sonra ne bileyim işte kaynak vesaire. Burada teker teker bu akış diyagramını çıkartacaksınız. Örneğin mesela PDCA veya PUKÖ formülünü kullanarak bir sorun çözüyorsak da orada da bu akış diyagramını göstermeniz lazım. Yani koymamız lazım. Yani çünkü diyelim ki bilmeyen bir adam onu inceleyecek. Ya bu adamlar bu iyileştirmeyi nasıl yapmış? Ya da ne bileyim bir yatırım alacaksın. Hani göstereceksin ya bana makine lazım, o lazım, kalıp lazım, ekipman lazım. Yani şimdi senin yöneticinin anlaması için bir doküman koyması lazım. Sen prosesi çok iyi biliyor olabilirsin ama diğer muhatabı bunu bilmeyecek senin kadar iyi. O yüzden akış diyagramı çok önemli. Genel faydaları kısaca geçelim hızlı hızlı. Kompleks prosesin anlaşılması, katma değeri olmayan işlemlerin de ortaya çıkması. Yani burada onu da görebilirsin. Demiştik ya, iyileştirme fırsatları ortaya çıkıyor. Bir de akış diyagramının çok daha gelişmiş ama farklı bir konu. Belki yalın üretim sistemleriyle alakalı eğitim videosu hazırlarsam onu da düşünüyorum. Değer akış haritalaması ya da value stream mapping, yani katma değeri olmayan işlemlerin ortaya çıkması, o çok güzel bir yöntem. Aynı zamanda işte yeni proseslerin dizayn edilmesi vesaire, bunlar da kullanılıyor. Bir de burada hani böyle çeşitli böyle işte bir tanesi böyle işte elips gibi, biri kare, biri işte baklava dilimi, bunların da bir anlamı var. Şu işlemi gösteriyor. Bu karar. Yani karar derken işte parça efendim buraya geldi. Parça uygun mu?
Değil. Değilse buradan. Evetse buradan devam et. Yani kavşak noktası. Başlangıç bitiş noktalarını böyle gösteriyoruz. Ve işte dokümanla alakalı bir şey varsa da hani atıyorum işte giriş kalite raporu çıktısı vardı. Sen orada onu gösterirsin. Neyse böyle de sembolleri var. İş akış diyagramı da bu şekildeydi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.